Günaydın, bugün 14 Eylül Perşembe, TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika enflasyon verileri sonrası yurt dışı borsalarda dün karışık kapanışlar oldu. Ağustos ayında beklentilerin üzerinde gelen manşet TÜFE'de rakamları gün içinde piyasalarda satışlara neden olsa da, Fed'in 20 Eylül'deki toplantısında faizi değiştirmeyeceği beklentisi endekslerde geri çekilmeyi sınırladı. Amerika tarafında dün Dow endeksi -0.20 geriledi, S&P 500 endeksi %0.12, Nasdaq endeksi %0.29 yükseldi, Avrupa borsalarında -0.5'e yakın değer kayıpları yaşandı. Bu sabah yurt dışı borsaları olumlu tarafta takip ediyoruz. Japonya'da sanayi üretimi Temmuz ayında beklentilerden daha az geriledi, Asya borsaları pozitif tarafta açıldı, Amerika endeksleri vadeli tarafta yukarıda, Avrupa borsalarının da güne yukarıda başlaması bekleniyor. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri enflasyon rakamları sonrası geriliyor. Ons altın fiyatı 200 günlük hareketli ortalama, 1920 dolar seviyesinin altında hareketini sürdürüyor. Global tarafta bugün Avrupa Merkez Bankası toplantısı ve sonrasında faiz toplantısına ilişkin Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın basın toplantısı takip edilecek, gösterge faizlerde değişiklik beklenmiyor. Amerika'da bugün Türkiye saatiyle 15.30'da açıklanacak üretici fiyatları enflasyonu, perakende satışlar ve haftalık işsizlik maaşı başvuruları verileri önemli olacak. Bugünkü üfe rakamları da piyasalarda Fed'e yönelik beklentiler üzerinde oluşturacağı etkiler açısından takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise hafta başından beri etkili olan realizasyon amaçlı satışların baskısı sürüyor. bist 100 endeksi dün günü -1.79 değer kaybıyla 8014 seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'u haftanın ilk yarısındaki satışların sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Endekste günlük bazda direnç olarak 8250 ve 8400 seviyeleri takip edilebilir. Desteklerimiz 7900 ve 7830 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Efes, Aksa Enerji, Aselsan, Bağfaş, İskenderun Demir Çelik, Koç Holding, Sisecam, Turkcell, Yapı Kredi Bankası hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.